Uhu! Kardeşim şuna baksana ne kadar güzel uçuyor. Uhu! Baksana ne kadar güzel dönüyor. <laughs>
Ne? Ay, evet dönüyor. <chuckles> Ben
Ah, sen muz mu yiyorsun?
muz yiyorum.
Afiyet olsun.
Yam yam.
Ay, başka muz var mıydı? Ben de yemek istiyorum.
Alabilirsin kocaman zaten.
Tamam, olur bir ısırık da ben alayım. Nem nem nem. Çok güzelmiş tadı, bal gibi. <laughs> Ben biraz daha rüzgar gülümü uçuracağım. Uç rüzgar gülü, uç. <laughs> Ay ay ay, çok soğudu ya hava. Burada böyle rüzgar esiyor ya kardeşim. Hadi gel aşağıya inelim pratik. Hop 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 indim.
Ne Hop.
Hah, annem de buradaymış, bir şeyler hazırlıyor galiba. Hah, ay ay. Ne yapsam odama mı gitsem? Of, çok sıkıcı ya. Evimiz hem küçük. Ah, pratik ya, bir tuvaletimi yapacaktım. Neyse sen yap, sonra yapayım.
Tamam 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 sen git hadi.
Yok yapmam.
Allah!
Ah, ne oluyor babam geliyor.
Oğlum artık fakir değiliz, zenginiz.
Ne?
Ne?
No, ne oluyor ya?
Zenginiz. Artık fakir değiliz.
Aa babacığım, ne oldu babacığım?
Ana.
Yavrum artık zenginiz biz de o zenginler gibiyiz. Allah at beni kaçırıyor.
Ana babam, baba ne oluyor? At seni mi kaçırıyor? <laughs> Babacığım. Aa, uçtu gitti galiba çimenlerin arasından pratikçim.
Evet.
Artık zenginiz yavrum. Yavrum zengin. Pırış pırış pırış.
Ay baba yavaş, baba bir şey değil.
Baba ne güzel at bu. Nereden buldun?
Ay yavrum aldım ya bu atı. Artık zenginiz biz.
Nasıl yani babacığım?
Nasıl zenginiz?
Yavrum artık siz de çok pahalı oyuncaklar alabileceksiniz. O pahalı pahalı okullara gidebileceksiniz. Ve şu komşumuzun yüzüne artık buradan direkt karşısından bakabileceğiz. Anladınız mı? Biz de zenginiz, biz de. <laughs>
Ne?
Yaşasın.
Ama nasıl babacığım? Ayrıca bu at da çok tatlıymış. Bunun adı ne olsun? Bunun adı Anna olsun. Çok güzelmiş.
Yavrum anla ne ya öyle. Her neyse şunu şuraya bir yere park edeyim de. Ya birazdan şey gelecek de sizin haberiniz yok tabii.
Tamam.
Ya birazdan efsane bir şey gelecek. Hadi hadi çabuk eve gidin, en güzel bayramlıklarınızı giyinin de bir şehire alışverişe gidelim. Çabuk çabuk çabuk. Ne isterseniz alacağım.
Tamam, tamam, tamam.
Ev de alacağım size. Her şeyi alacağım size. Hadi.
Her şey mi babacığım gerçekten?
Evet. Evet yavrum, evet her şeyi alacağım.
Tamam.
Yalnız benim küçük bir şov yapacağım size. Siz buradan ayrılmayın. Hadi evde beni bekleyin. Şuradan mı gidecektik ya?
Tamam, tamam.
Allah!
Aa, yaşasın, yaşasın pratikçim. Hadi giyin, giyin kardeşim, güzel olalım. En güzel elbisemizi giyinelim. Babam bize oyuncak almaya götürecek. Çünkü biz artık çok zengin olmuşuz. Nasıl olmuşuz hiç anlamadım ama babişkom anlatıyor. Şu artık bu rüzgar gülü var ya kendi yaptığım. Artık bununla oynamama gerek kalmayacak. Harika elbiselerim ve oyuncaklarım olacak. Hemen giyinmeliyim, hemen hemen. Dolaptan, çekmeceden al bunları.
Aha, işte giyindim. Aa, annem bizi böyle çok zengin giyindirdiğine göre kesin çok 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 güzel bir şeyler olacak. Pratikçim, hadi gidelim, babişkom bize bir şeyler yapacağını söylemişti. Çok merak ediyorum. Annem de çok güzel oldu ya.
Acaba bir sürpriz mi var?
Bilmiyorum ki. Hadi gidelim, hadi koş, çok merak ediyorum.
Gidelim.
Ay, ay, ay. Ha, babacığım, babacığım.
Yavrum geliyorum gökyüzünden, görmüyor musunuz?
Oo, oo, ana.
Ana! Babam helikopter almış.
Gelin gelin.
İnanmıyorum.
Atla atla atla.
Babacığım, helikopter mi aldın sen? Bu kadar zengin olduğumuzu bilmiyordum. Vay canına.
Ya yavrum ya tabii ki helikopter de aldık ya. Şöyle bir göstereyim dedim.
Ah, baba biz bilemiyoruz.
Nasıl, güzel mi?
Kapıları kilitli herhalde çalıştığı için.
Ya yavrum ne yapacaksın binip zaten ya? Bu böyle gösteriştir. Ben şimdi size araba getirteceğim. Bak pilot oldum, nasıl?
Ana. Çok havalıymış ya.
Baba
Şu helikoptere bak. Helikopter, helikopter. Böyle bir şarkı duymuştum.
Ben arabayı getiriyorum, siz burada kalın.
Tamam babacığım. Vay canına be pratik. İlk kez böyle bir şey görüyorum. Çok güzel değil mi?
süper. Zengin olduk artık.
Vallahi zengin olduk. Zengin olmak böyle bir şeymiş demek ki. Her şey oluyormuş insanın. Evi, arabası, helikopteri bile. Yani bizim aslında evimiz vardı ama küçük ve birazcık eskiydi. Hatta bu bir karavan aslında. Aha. Acaba nasıl bir şey yapacak babam bize? Nereye götürecek çok merak ediyorum. Aha!
Yavrularım atlayın bakalım.
Babişko, bu limuzin mi?
Oy.
Evet yavrum artık bizim ya, oturun.
Ay.
Biraz kafam sığmıyor ama olsun.
Tamam, ben arka koltuğa oturmak istiyorum.
Araba.
Artistler böyle oturuyordu. Ben de buraya oturmak istiyorum. Oo, pratik çok yakıştı var ya.
Oo.
O ne, televizyon da var burada, baksana.
Evet çok havalıyım ya. Süper.
Aa, limuzine bindik be. Limuzine bindik. Allah'ım bizler ne kadar havalı ve tatlı çocuklar olduk böyle ya. Gerçekten çok güzelmiş zengin olmak. İyi ki babamız zengin oldu. İyi ki, iyi ki. Babişko bizi nereye götürüyor acaba? Babişko nereye götürüyorsun bizi, merak ettik.
Yavrum bak burası alışveriş merkezi. Buraya geldik. Sıkıntı var mı sizin için?
Alışveriş merkezi mi?
Ya.
İlk kez geliyorum babişkocuğum. Ne var ki burada alışveriş için? Ah.
Yavrum gel sen ben anlatayım. Yavrum burada insanlar alışveriş yaparlar. Evlerine yeni bir şeyler alırlar. Evlerine götürürler. Evlerinde onları kullanırlar. Eskiyince eğer yırtılmadıysa ihtiyacı olan başka insanlara verirler. Eğer yırtıldıysa da tekrardan onları terzide diktirip yine ihtiyacı olan insanlara verirler. Böyledir.
Vay be. Ha, pratik koş bakalım içine, koş koş koş. Ana.
Yavrum size pizza alayım mı?
Aa babacığım çok güzel koktu. Vay ya, mis gibi koktu. Lütfen lan lütfen. Ha, ben şuraya bakayım hemen neler varmış burada. Ha, dans diyor, dans. Ne dansı ki? Ben de dans etmek istiyorum. Dans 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 dans. Galiba burada ablalar abiler dans ediyor.
Ah, ben üst kata da bakmak. Aa, yürüyen merdiven. Ah, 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 kendi yürüyor. Ne kadar güzelmiş. Ah, ah, burada neler var?
Yavrum çok hızlı koşma, yetişemiyoruz hızına ya.
Ah, sinema, sinema diyor. Filmler varmış burada. Vay. Aa baba, baba burada süper hamburger var.
Evet.
Süper hamburger alsana bize ne olur, ben hiç yemedim. Süper hamburger süper. Uf, şuna baksana kocaman.
Çocuklar gelin.
Ah, ne?
Size çok güzel bir sürprizim var çocuklar. İyi dinleyin beni.
Neymiş baba?
Babanız size gitti ve AVM satın aldı. Bu AVM artık sizin.
Gerçekten mi, bu hamburgerci falan da mı bizim?
Evet yavrum, her taraf sizin. İstiyorsanız işletin, istiyorsanız yiyin. Her şey sizin.
Ben her şeyi yemek istiyorum. Özellikle şu bolca hamburgeri. Kocaman şuna bak. Üstüne kafalama atlamak istiyorum.
Kafan kadar ya.
Böyle balıklama atlayıp yemek istiyorum.
Am, am,
Nem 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 nem. Oh be. Vallahi benim kadar ama çok lezzetli.
yam, yam, yam.
Nem nem nem.
Oh, iyi geldi vallahi ya.
Ben biraz daha dolaşmaya başlayayım. Heh, buradan çatıya çıkılıyor, boş ver orayı. Ah.
Çocuklar bu arada şunu da söyleyeceğim. Bir an önce buradan yapacağınızı yapın. Pet Shop'a gidip size hayvan alacağız. Hadi.
Baba, yoksa bizim o çok sevdiğimiz köpüşten mi alacaksın?
Ha.
Hani komşumuzun vardı minik. İsmi Minnoş'tu. Bize de Minnoş mu alacaksın?
Yavrum istiyorsanız minnoş, istiyorsanız boncuk. Ne koymak istiyorsanız adına koyarsınız.
Aa, tamam. Ben şu hamburgeri şuraya bırakabiliyor muyum? Ah, ah bırakamıyorum ya. Of, kıyıp kıyıp kenara bırakıyorum. Ah, neyse en iyisiyim. Ah, ah. Ya babacığım, özür dilerim döktüğüm için.
Yavrum heba ettin ya. Vallahi heba ettin. Ayıptır, günahtır yavrum. Bunları yenilir ama ya.
Nem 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 nem. Nem nem, çok güzelmiş, çok güzelmiş.
Bol bulduk diye böyle harcamak günahtır çocuğum yavrum benim.
Tamam babacığım.
Arabaya geri binelim. Buyurun.
Tamam, tamam babacığım. Ben şu hamburgeri bırakayım, bitmiyor ya. Yoruldum yemekten. Ay, ay şuraya bırakayım, alırlar buradan. Hah, bıraktım. Ah, aa, bizimkiler. Ha, buradalarmış. Ah, aa, aa baba. Tek atışta beni içine aldın arabanın be. Sen ne güzel bir şoförmüşsün. <laughs>
Yavrum Elon Musk'ın yaptığı araba bu. Tabii öyle oluyor. Böyle tek dağılıyor.
Vallahi. Biraz korkuttun beni ama olsun.
Oh.
Hemen içine bindirdin. Aa, babacığım sanırım kaza yaptık arabayla. İşte hemen zengin olmaya alışmayınca böyle şeyler oluyormuş.
Yavrum bir şey söyleyeceğim. Öyle bak.
O yüzden galiba.
<laughs> Yavrum kusura bakma, dediğin konusunda haklısın vallahi ya. Biz de bir şeyler öğrenmeye çalışıyoruz. Şey diyeceğim çocuklar. Bakın öyle gidip de para verip de öyle hayvan almak falan yok yani. Yok boncuktur, yok bilmem nedir. Ben öyle cins istiyorum yoktur. Biz burada yardıma muhtaç hayvanları alacağız, tamam mı? Bak burası hayvan hastanesi.
Aa, bakayım. Evet, hayvan hastanesiymiş. Babişko, sen de iyi kalplisin. Gerçekten çok güzel olur. Hem onun da bize ihtiyacı vardır. Hem böyle tatlı minnoş bir köpüş ya da kedimiz olur. Ama içeride hayvanlar var mı ben hiç bilmiyorum.
Yavrum ben sizin için bir tane ayarladım. İstiyorsanız getireyim direkt.
Getir baba, lütfen lütfen lütfen.
Yaşasın. Pratik bizim de minnoş bir hayvanımız olacak. Minnoş.
Evet, çok güzel.
İsmini ne koyalım?
Harika, harika ya.
Evet. İsmini ne koyalım ne koyalım sen söyle, ben gelmiyor aklıma benim.
Bilmiyorum ki. Bobby koyayız.
Bobby. Bobby olabilir. Çok güzel olur. Bobiş. Bobiş derim ben ona. Bobiş gel Bobiş.
Yavrum.
<gasps> Aa baba.
Aa!
Bu bir kaplan yavrusu mu yoksa?
<chuckles>
Kedi mi?
Yok yavrum bu kedi ya. Kedi içeride veteriner kedi dedi.
Ana.
Öyle.
Ama çok büyük kafası var.
Bak miyav diyor.
Aa baba. Miyav diyor. Miyav diyor. Ben bunu yiyeyim. Bu çok güzel. Aa baba bunun ismi Bobby olacak. Biz pratikle Bobby dedik. Kardeşimle Bobby ismine karar verdik. Bobiş Bobiş gel buraya Bobiş.
Tamam yavrum evde seversiniz. Hayvanı çok sık boğaz etmeyin. Hadi binin bakayım arabaya.
Çok tatlı baba, senin peşinden koşuyor. Çok güzel. Yaşasın. Allah'ım ne güzelmiş zengin olmak ya. Tatlı bir hayvanımız daha oldu. İsmi de Bobby. Bobis Bobis Bobis. <laughs>
Şimdi çocuklar benim küçüklükten beri hep bir derdim var biliyorsunuz siz de. Ben oyuncaklarla oynamadan büyüdüm. Sizin de öyle olmanızı istemiyorum. Ondan dolayı sizi oyuncakçıya götürüyorum, tamam mı?
Yaşasın. Babişkocuğum benim bir tane oyuncağım vardı Rüzgar Gülü de. O da şey biraz eskidi. Yani bir tek vardı ondan. Başka oyuncağım yoktu. Şimdi yeni oyuncaklar alabilecek miyim?
Yavrum istediğinizi alırsınız, istediğinizi. Geldik bakın, aha da burası.
Tamam.
Şöyle park ediyorum. Gelin bakalım. Bobiş gel yavrum. O ne kadar da akıllı ya.
Ana geliyor ya. Çok tatlı. Kuyruğuna bak. <laughs> Gözlüğe bak. Açıp kapatıyor. Pratik oyuncak dükkanına geldik galiba. <gasps> Burasına bakın vay be.
Oy.
Ne kadar güzel.
Kolay gelsin kardeşim.
Merhaba, kolay gelsin.
Yavrum bunlar benim çocuklarım. Bu çocukların yaşlarına göre sorarsın. Güzel oyuncaklar verirsin. Öyle yaşının büyüğü oyuncak verme, tamam mı? Böyle eğitici bir şeyler de olsun içlerinde. Onların istedikleri de olsun. Yavrularım ben şurada oturuyorum. Para işini dert etmeyin. Rahat rahat alışveriş yapın siz.
İstediğimiz her şeyi alabilir miyiz babacığım?
Yavrum dükkan sizin.
Pratik. Pist pist. Pratik.
Ne yapayım?
Her şeye bakalım tamam mı? En güzelini seçelim tamam mı? Çünkü çok bir sürü var.
Tamam.
Oyuncakçı abi istediğimiz hepsine bakabilir miyiz?
Tabii ki de hepsi sizin olsun isterseniz ya.
Oley be, tamam ben bakıyorum. Burada çok güzel bebekler varmış. Bakayım. He. Aa, şu kız bebek çok güzelmiş. Ah, ay çıkamıyorum. Ay çıkamıyorum ona, neyse. Şu da çok güzelmiş. Palyaço. <gasps> Doktor abla, pardon hemşire abla bu. Vay be. Ana burada evler varmış. Ne güzel evler be.
Aa.
Bak.
Baksana benim kadar ne güzel yapmışlar bu oyuncakları. Aa, olabilir.
Bunlardan alalım mı?
Duy bakalım pratik, hemen karar verme. Daha çok şey seçeneğimiz var. Gel gel kardeşim gel. Şu yukarıya da bak. Aa, burada da varmış. Aa, burada ne değişik şeyler varmış. Ana, Çin evi galiba bunlar.
Bunlar ne?
Çin. Çin çançon evleri. Şunlara bak, çok tatlıymış. Başka bilmiyorum, burada başka yok pratik. Hadi gel yukarıya da bakalım. Galiba yukarısı da vardı. Merdiven görmüştüm. Gel gel.
Çıkalım mı buradan?
Gel çıkalım. Oh, oy, oy, oy. Anam, asıl yer burasıymış ya.
Aa,
Baksana pratik, ağaçlara ne kadar güzel. Benim kadarlar. Vay be.
çok güzel, bunlardan alalım ya. Ben hepsini almak istiyorum.
Ana. Ben de pratikçim de şunlara bak, şurada çok tatlı koyun var. Çok güzelmiş. Kuzuş mu? Kuzuş kuzuş. Şurada da tavşik var. Ana, sürüngen var. Üst kata bak. Pembe flamingo var. Flamingoları çok severim. Hiç olmamıştı böyle bir oyuncağım. Ah ah, çıkamıyorum bir de. Pratik bak, orada kuş da var. Sana da kuşu alalım mı?
Evet, orada bir tane gördüm böyle kocaman böyle. Onu istiyorum.
Çok güzelmiş. Ya bir şey değil mi? Ben karar veremedim. Babama söyleyelim, hepsini alsın bize. Madem zenginiz.
Evet.
Tamam hadi.
Alabilir babam. Niye almasın ki? Zengin zaten.
Evet hadi gel gidelim. Gel gel, koş koş. Koş babamın yanına gidelim. Diyelim ki hepsini al babişkocuğum. Çünkü her şey çok güzel. Çok ama çok güzel. Aa babacığım. Ne tatlı bizim hayvanımız. Bobişko, bobişko, bobişko. Oh, aa, çok tatlı.
Ne oldu yavrum?
Babacığım, Pratik'le biz sana bir şey söylemek istiyoruz ama Pratik söylesin, ben söylemek istemiyorum.
Efendim?
Tamam, ben söyleyeceğim. Baba,
Ne oğlum?
sen çok zenginsin değil mi?
Yani oğlum artık öyleyiz, evet, bugün itibariyle çok zenginiz.
O zaman biz bir şey diyeceğiz. Bu dükkandaki bütün oyuncakları bize alsana.
Yavrum daha kolayı var. Beyefendi dükkanı kaça satıyorsunuz?
2 milyon.
2 milyon mu?
2 milyon mu?
Tamam kardeşim. Ben 3 milyon şey yapayım, yıllık paranı da karşılayayım. Sen burada devam et, dükkan da bizim olsun. Nasıl fikir?
Oo, teşekkürler, hemen olur.
Tamam, ben hesabına gönderdim bile. Al bakayım.
Oha.
Yavrum dükkan artık sizin.
Yaşasın.
İstediğinizi alın.
Yaşasın.
Gider götürebilirsiniz.
Baba inanmıyorum. Artık oyuncak dükkanımız var. Alışveriş merkezimiz bile var. Pratik duydun mu? Çok güzel. Aa,
Duydum tabii. <chuckles> Bizim orada burası.
Pratik. Bizim tatlı kedimiz acıkmıştı. Babam ona mama verdi ve o da Ona kalp verdi, gördün mü? Sevgi verdi.
Gördüm.
Yavrum şimdi de ev alma kısmına geldik. Ev almaya gideceğiz hep birlikte.
Ne?
Ev mi?
Ev mi?
Oley be! Ya yaşasın, zaten biz pratikle aynı odada uyuyorduk. Bize çok küçük geliyordu, sığmıyorduk hiç. Şimdi ayrı ve güzel odalarımız olabilir. Pratik çok güzel olacak kardeşim.
Yavrum ne ayrı odasından bahsediyorsun? Ayrı katlarda uyuyacaksınız ya. Öyle bir ev alacağım ki. Hadi gelin.
Vay be pratik.
Beyefendi kolay gelsin.
Aa,
Pratik koş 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 koş. Araba araba nerede? Şuraya oturayım bir kere de pratiğin yerine biz oturalım. <laughs>
Oh kedicik de bak, boncuk muydu neydi? Bobby. Heh, Bobby bak kucağında.
Bobişko ana çok tatlı Bobişko. Bobişko ve Babişko çok iyi anlaşıyorlar. Pratik gördün mü? <laughs>
gördüm, babamı çok sevdi.
Evet. Ah, ay nereye gidiyoruz?
Al.
Baba nereye götürdün sen bizi, hiç anlamadım.
Yavrum şimdi size küçük bir şey söyleyeceğim. Bakın şurada bir tane süpermarket var. Oradan birer tane kendinize çikolata alıp gelin, tamam mı?
Aa, tamam. Parası?
Hadi. Kızım market bizim diyorum, parası diyorsun ya. Ben buradayım, tamam mı?
Aa, tamam.
2 dakikaya gelin ha.
Tamam.
Gel gel.
Bizimmiş artık bu markette. Babam burayı bile satın almış. Ya zengin olmak var ya, ne kadar güzel. Aa, çikolatalı. Aha. Burada çok enfes gözüken çikolatalar var. Nem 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 nem. Nem nem nem.
Yam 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 yam.
Oh.
Hmm, çok güzelmiş.
Ay çok güzelmiş. Ben bunun hepsini bitiremeyeceğim ama nem nem nem. Hadi pratik gidelim. Babişkom bizi bekliyordu. Nem nem nem. Ay nerede acaba? Babacığım biz çikolataları aldık geldik.
Yavrum gelin bakalım. Şöyle bir evimiz var, onu göstereyim.
Tamam babacığım. Nem nem.
Yani hoşunuza gitmezse değiştirebiliriz. Hiç sıkıntı değil. Daha satın almadık. Bir bakmak amaçlı öyle.
Tamam. Aa pratik sütlü beyazlı almışsın sen çikolatanı.
Ben birini bitirdim, ikincisine başladım.
Yavrum,
Oo afiyet olsun. Ah, efendim babacığım geldik mi?
yavrum burası evet.
Ne?
Hii, burası mı gerçek mi?
Ay çok güzel.
Dur bakayım. Ama baba burada havuz var.
Bak
Aa,
yavrum havuz falan onlar hepsi sıkıntı etmeyin ya. Basit şeyler onlar artık.
<gasps> Oley be! Cıppı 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 çok güzelmiş be. Çok güzel. <laughs>
Yavrum yavrum beğenmediyseniz söyleyin bakın, başka yerden de alabiliriz. Daha büyüğünü de alabiliriz.
Yok babacığım, nem nem çok beğendim. İçine bakabilir miyiz artık, bizim mi burası?
E, Yavrum istediğin yerine gez. Ev tamamen bizim. Aslında ben burayı yazlık olarak düşünüyorum. Onu da söyleyeyim yani. Asıl ev diğer tarafta.
Oo, çok güzele benziyor. Şuraya bak ya, ne kadar güzel oda. Ay. Baba bu yanın manzarası çok güzel. Ben burada uyuyorum var ya. Oh, gündüzleri böyle uyuyum, gökyüzüne bakayım, geceleri yıldızlara bakayım. Çok harika.
Evet yavrum burası böyle büyük bir ev. Ama ben size şaka yaptım.
Aa, neden? Baba burada teleskop da varmış. Aa, bir dakika.
Yavrum bu ev bizim değil ya.
Neden?
nasıl baba?
Değil mi?
Yavrum bu ev yavrum bu evin daha büyüğünü aldım size. Bunu beğenirseniz ona var ya o takla atarsınız.
Ana. Baba kedimiz acıkmış.
Baba kedimiz acıkmış, mama istiyor.
Tamam verelim yavrum. Al, al bakayım. Bobby.
Ana!
Hadi yavrum hadi. Hadi herkes buradan havuza atlasın bakayım.
Afiyet olsun.
Allah!
Tamam. Hop! Cuppa! <laughs> Ya var ya, çok güzelmiş ya. Allah'ım iyi ki zengin olduk. Zengin olmak harika bir şeymiş. Pratik kardeşim gelsene yanıma. Beraber yüzelim artık. Çok zenginiz çok. Oley be.
Babam yeni eve götürecekmiş ama.
Düşünsene kim biliyor nasıl güzeldi. Zengin olmak gibisi yok gerçekten ya. Her şey harika harika. <laughs>